Yayınıma hoş geldiniz. Aliyev'den açıklamalar geldi. Artık yabancı sigaralara son. Yabancı sigaralar artık ülkeye sigara sokamayacak. Aliyev bu duruma artık dur diyeceğiz. Paramızı yurt dışına kaçırtmayacağız diyor. Aliyev Reis'in dediğine göre Azerbaycan sigarası olacak. Bildiğiniz üzere Azerbaycan'da her yerde tütün yetişmiyor ama Azerbaycan'da tütünün yetiştiği bölgeler de var. Acaba Karabağ'da bu bölgelerden birisi olur mu? Karabağ gerçi yükseklik çok orada ama bazı bölgeler var ki tütün yetişiyor. Bu da Azerbaycan'da tütün endüstrisinin gelişmesine ve istihdamın artmasına yol açacak. Binlerce Azerbaycan gencine müjde. Binlerce Azerbaycan gencine müjde. Evet, şu anda şunu söyleyelim sizlere. Diyor ki hem geliyor beni zehirliyor hem paramı götürüyor diyor. Yani biz burada daha az zehirsiz, daha az katkısız madde, katkı maddeli olan ürünler üreteceğiz. Ve kendi sigara fabrikalarımızı kuracağız. Ve dileriz ki bu alışkanlık azalır. Çok zararlı bir alışkanlıktır diyor Aliyev. Evet, gördüğünüz gibi bu müjdeyi de verdi. Yabancı sigaralar olmayacak. Azerbaycan'da sadece ve sadece, evet sadece ve sadece ne olacak biliyor musunuz? Azerbaycan sigaraları fabrikaları olacak. Bu binlerce gence iş demek. Binlerce gence iş demek. Tabii ki şu da var. Sigara kötü bir alışkanlık. Herkes bıraksın ama içilen bir durum varsa da bu paranın dışına yüz altmış milyon doların dışarı gitmesini istemiyorum diyor. İstemiyorum diyor. Evet değerli izleyenler, Azerbaycan'da binlerce gence iş kapısı açılıyor. Hayırlı ve uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.